İstanbul Başakşehir'de bir ev sahibi avukat Süleyman Can Cankatan'ın iddiasına göre evlerine giren iki hırsızla aralarında silahlı çatışma yaşandı. Sadece iddia değil, güvenlik kameralarına yansıyan görüntüler de var. Gelin bakalım hepsine.
Baba e, yatak odasında iki tane hırsız var dedi. Emin tedirgin oldum. Durun birden içeri girmeyelim dedim. Ya, bağırmam üzerine pat diye ateş etti bize. Silah sıktı.
Ev sahibi karşısında bir anda hırsızları görünce şaşırdı. Ne yapacağını düşünürken hırsızlar silahlarıyla ateş etti. Avukat ev sahibi de karşılık verince bir anda kendini hırsızlarla silahlı çatışmanın içinde buldu.
Korksunlar diye buradan yanaşıp ben de iki el ateş ettim. Ben iki el ateş edince onlar da bana ateş etti.
Hırsız avukat çatışmasının yaşandığı yer Başakşehir'deki Süleyman Canacankatan'ın villasıydı.
Hırsızlar villaların olduğu bu sokakta uzun süre keşif yaptı. Hedeflerinde de bu villa vardı. O esnada içeride ışıklar kapalıydı, ortamda sessizdi. Onlar içeride hiç kimsenin olmadığını düşünerek demir korkulukları aşıp içeriye girdi.
on dakika içerisinde ne kadar çekmece varsa, dolapta neler varsa hepsini yerlere dökmüşler. Benim işte saatlerimi almışlar, yüzüğümü almışlar.
Hırsızlar salondan odaya girdikten birkaç saniye sonra Canacankatan'ın oğlu oradan geçti.
Hırsızlar villada tek tek odaları gezerken avukat Süleyman Canacankatan'ın oğlu onları fark etti, hemen kendi odasına geldi. Babasını arayarak evde hırsız olduğunu söyledi. Süleyman Canacankatan da arkadaşlarıyla birlikte hızlıca villaya girip dış kapıdan içeriye girdi.
Onun elinde silah, arkadaşlarının elinde de sopalar vardı. Villada tehlikeli anlar yaşandı.
Önce ben iki el daha ateş ettim ama içeriden kapıyı kilitlemişler. Kapı buradan kırılınca kapı açıldı. Biz halen içeride olduklarını zannettik. Banyoya kadar geldik. Bu sefer banyoda seslendik. Banyodan da ses gelmeyince içeri girdik. Dışarıdan benim koruma olan arkadaş omuzuyla kapıyı vurup kırdı. Öncelikle şu yukarı ateş etmiş. Sonra da içeride gösterdim, cama ateş etmiş.
Ev sahibi hırsızlara, hırsızlar da onlara ateş etti.
Villa içerisinde hırsızlarla silahlı çatışma devam ederken aile üyeleri bulundukları odadan dışarıya çıkmadı ve hemen polis aradı. Avukat Süleyman Canacankatan da hırsızların bulundukları odada köşeye sıkıştığını düşünürken aslında hırsızlar çoktan camdan kaçmıştı.
Sundurmanın üstüne atlayıp komşunun bahçesine atlayıp oradan da kaçtıklarını anladık.
Polis şimdi kamera görüntülerine yansıyan silahlı hırsızları arıyor.